Kanka bu senin son konuştuğun kız nasıl ya? Güzel mi?
Oğlum kız ya.
Kız mı? Kız da iyi. Kız da iyi ya. Kız. İyi ya, kız da iyi. Bak şurası da eski sevgilimin evi.
Orası benim evim. WhatsApp'ta o kadar yazıyorum, beni takmıyorsun. Şu saati bile takıyorsun, beni takmıyorsun ya.
Oha, kız saati kıskandı. İki tane soda alabilir miyim? Teşekkürler. Hayırlı işler. Hayırlı işler dedim. Piç.
Kahvaltı hazır. Git ekmek al.
Çekmediğim dertler. Baba bak.
Oğlum sen salak mısın?
Babama çekmiş.
Başlatma like'ına.
Bu su faturası nedir ya? Ne oluyor, ben evde yokken oturma odası gusül mü alıyor? Salonla birlikte su savaşı mı yapıyorlar, ne oluyor ya? Bu su faturası nedir ya? Ne oluyor, ben evde yokken oturma odası gusül mü alıyor? Salonla birlikte su savaşı mı yapıyorlar? Ne? Ey. Ananı sikeyim.
Anne!
Oğlum bildiğim çok büyük bir diyetisyen var, seni ona götüreceğim.
Doktor bey sizi bekliyor.
Buyurun oturun.
Oturanı siksin. Anne yemekte ne var?
Aslında ben köfte yaptım.
Yemek var mı?
Yok.
Bu ceketten alayım mı?
Bir sürü ceketim. Neyse ben bir şey demiyorum.
Tamam.
Yağmur yağacak hırkanı al.
Yağar yağar. Kafamı sikeyim. Lan psikoloğa gittim. Elimin kirlenmesinden korkuyorum dedim, elimi çamura soktu. Neymiş, korkumla yüzleşecekmiş. Tecavüzden korksak ne yapacağız bilmiyorum. Çok acıktım. Ya bak herkesin normal işte tabağı var falan. Betül'ün bir de yanında havucu var ya. Kız Bugs Bunny gibi yemin ederim.
Bayramda babanın sana bir sürprizi var.
Kanka benim bize başlıyor, gelirim.
Tamam kanka. Kanka nasıl geçti? Yalnız beyefendi o bayan.
Selamünaleyküm kardeş. Sen galiba az önce sevgilinin el tuşuna. Ben bir elimi yüzümü yıkayabilir miyim?
Tabii kardeşim. Buyur kardeşim.
Sağ olasın.
Bu hayvanı nereden
Ne bileyim bu oğlum ya.
Ben senden çok hoşlanıyorum.
Ben de senden.
Bu arada kaç kardeşsiniz?
8 abim var.
Bismillah, Allah'ım sen bana yardım. En sevdiğim ikinci kişi annem ya.
Birincisi kim?
Babam. Uç versene kanka.
Ben açıklayabilirim.
Sus amına koyayım.
Ve Bülent'in son atışıydı. Dostluk ve kardeşlik kazanmalıydı lakin... Maç baklavasınaydı ve ben baklavaya bayılırım.
Taksit olsun mu?
Tek çekim olsun ya.
Sanki maziyi alıyor pezevenk.
Baba bayram da geldi ha.
Şimdiden aşını vereyim. Al.
Bu ne baba?
Konumuz hareket problemleri.
Hocam benim şu harekette şaplama problemi var be.
Evladım yalayacaksın.
Oğlum hepsi doğru lan.
Yalnız onun cevabı anahtarı değil.
B şıkkı. Bu da B. B. Allah Allah. Bu kadar B gelir mi ya? Öyle daha iyi. Oğlum bu nasıl cüzdan? Bunun içine bu kadar ne koydun Allah aşkına ya?
Yok be oğlum, onun içinde gereksiz bir şey yok.
Oğlum bir kere bu ne bak? Mesela şu. Şu. Hadi cüzdan. Bunlar ne alaka abi? Bu zaten bunu telefonunu verince yapıyorlar ha. Öh. Oha abi. Keman. Hayır keman da çalmıyorsun. Oğlum kedi lan bu. Göt cebinde mi taşıyorsun lan? Kedi lan bu. Yazık günah bak. Hayvan aç aç.
Alo?
Ye beni Ozan, ye beni.
Veriyorum Hatice teyze.
Anne. Ana sikim. Sınav süreniz 40 dakika çocuklar.
İstediğimiz sorudan başlayabilir miyiz hocam?
İstediğimiz sorudan başlayabilir miyiz? Baba bana para verir misin?
Para senin köpeğin olsun oğlum. Al şu 1 liraya 50 kuruşu geri getir.
Oğlum araba neredeydi lan? Bulamıyorum.
Pulling out the coupe at the lot.